Hoş geldiniz arkadaşlar kanalımıza. Bugün çok büyük bir maç. Beşiktaş Fenerbahçe maçı. Kadroyu ayarladık. 90 dakika başlıyor. Tekrardan hoş geldiniz. Çok büyük bir maç. Seste bir sıkıntı vardı geçen maç. Hakemde, paslarda, maslarda hiçbir ses doğru düzgün çıkmıyordu. Evet, şimdi güzel. Gustavo kaptı. Samatta. Valencia. Valencia sürdü topu. Perotti. Enner Valencia. Samatta verdi. Mert Hakan. Mert Hakan maçın başı daha. Güzel bir şut. Top dışarıda out. İlk tehlikeli atak Fenerbahçe'den. Ne güzel bağırıyorlar Türkiye Türkiye diye ya. Şimdi Sosa verdi Samatta'ya. Samatta kaldı. Mederi'de geçebilecek mi oradan? Vuramadı Karius. Karius topu kaptı. İnanılmaz kurtarış yaptı adam. Enner Valencia. Verdi Mert Hakan. Şimdi Samatta. Samatta çok güzel çekti. Araya girdi. Şimdi Atiba Hutchinson. Oğuzhan Özyakup. Oğuzhan verdi Boyd. Tyler Boyd. Hutchinson. Verdi Oğuzhan. Oğuzhan tehlikeli geldi Beşiktaş. Yerleşti yarı sahaya Hutchinson. Atiba Hutchinson. Atiba kaptırdı şimdi Serdar. Perotti. Verdi Sosa. Sosa. Samatta. Perotti. Sosa. Valencia. Top yapıyor rakip sahada Fenerbahçe. Valencia verdi şimdi Jose Sosa'yı gördü. Sosa vurduk. Defanstan dönüyor top. Fırsat vermiyor Beşiktaş şut çekilmesine ve en iyisini yapıyor şu anda. Uzaktan şutları çok tehlikeli Fenerbahçe'nin. Çok güzel geldi şimdi Fenerbahçe. Enner Valencia top ağlarda gol. Çok güzel gördü köşeyi. Ceza sahasının sağ tarafından sol ayağıyla çok güzel yere bırakıyor. Karius öylece baka kaldı diyebiliriz. Atladı ama nafile.
Şimdi Quaison, Atınç verdi. Quaison yeni transferi galiba. Wellington. Atiba. Vida. Boyd. Oğuzhan. Kaptırdı topu. Atiba. Atınç. Şimdi verdi. Samatta verdi. Hemen Valencia. Önünde bir boşluk var. Valencia. Valencia. Ortası Vida. Güzel girdi araya. Şimdi Mert Hakan. Güzel bir pas. Mert Hakan vuruyor. Sosa vurdu. Top dışarıda. Fenerbahçe çok etkili geliyor. Vodafone Arena Park'ta Fenerbahçe rüzgarı esiyor şu anda. Beşiktaş herhangi bir şekilde cevap verebilmiş değil. Atınç. Nsakala. Atınç. Mensah. Mensah. Boyd. Mensah bir daha verdi. Bir daha Boyd'da top. Tisserand şimdi. Kaptı topu Fenerbahçe'ye verdi Mert Hakan. Şimdi çıkacak ama arkadaş bulamadı. Pas atacak derken Perotti kaptırdı ama Sosa'da kaldı top. Gökhan Gönül. Mert Hakan, Perotti. Pas hatası Perotti'den. Mert Hakan. Bir pas hatası daha. Sürekli pas hataları geliyor Fenerbahçe'den bu ara. Şu dakikalarda Mensah iki kişiden sıyrıldı. Ama Gustavo geçmesine izin vermiyor derken Gustavo'dan bir pas hatası. Tyler Boyd. Verdi Oğuzhan Özyakup. Oğuzhan'a saha yetmedi. Topla beraber dışarı çıktı. Şimdi Gökhan Gönül. Jose Sosa. Serdar Aziz. Gökhan. Serdar. Samatta vurdu. Yani Valencia'da kaldı şimdi top. Valencia açtı ortasını. Valencia Atınç. Mert Hakan kaptı topu. Mert Hakan vurdu Loris Karius. Karius şimdi dekti degajı. Quaison, Wellington. Wellington. Caner'e geçti. Serhat önüne kapayacak şimdi derken Caner geldi kaptı topu. Mert Hakan. Ah şimdi pasını Sosa'da kalır mı Vida? Vida Sosa. Sosa aldı. Sosa vurdu, gol. Jose Sosa. Köşeyi gördü ve topu yolladı direkt. Top ağlarda 2-0 Fenerbahçe Beşiktaş karşısında Vodafone Park'ta önde. Atiba Hutchinson.
Oğuzhan. Oğuzhan. Şimdi Oğuzhan. Oğuzhan'ın şutu. Kötü bir şut. Gökhan. İlk yarının son düdüğü geldi. Beşiktaş şu anda hiçbir şey yapamıyor. Şimdi Beşiktaşlıların gözü yaşlı yapalım mı? Atınç. Mensah. Verdi şimdi Sakala. Mensah. Mensah. Tehlikeli geldi Beşiktaş. Mensah. Sakala'da kaldı top. Beşiktaş bir şeyler yapmaya çalışıyor. Quaresma oyuna girdi Perotti'nin yerine. Şimdi Gökhan. Gökhan. İyi düşünce. Mensah. Çok hızlı. Boyd. N'Sakala çok güzel sıyrıldı. Bir çalım daha N'Sakala'dan. Bir çalım daha. Üçüncü çalım. Ama Serdar Aziz araya girdi. Sosa. Samatta geçiremedi topu. Şimdi Quaresma. Verdi pasını Mert Hakan'a. Mert Hakan top dışarıda. Çok güzel bir şut. Bir pas daha çıkar mıydı sence? Çıkardı hocam. Quaison. Kubilay. Tisserand. Şimdi güzel bir pas. Mert Hakan'da kaldı top. Mert Hakan bir daha verdi Quaresma'ya topu. Quaresma sıyrılamadı Medel'den. Kubilay. Şimdi Atınç karşı karşıya kaldı. Atınç 2-1 oldu. Şimdi dengeler değişebilir. Bu gol birçok şeyi değiştirebilir. Bu arada Beşiktaşlı topçular her Quaresma'ya top geldi alkışlıyorlar, tebrik ediyorlar eski oyuncuları. Başarılarının devamını diliyorlar derken Samatta! Samatta sürpriz bir şut. Bir anda fark yine 2 oldu. Beşiktaş savunması anlık dağıldı.
Samatta gol yağmuruna devam ediyor. Daha ligin ilk yarısı bitti sadece. İkinci yarısı yeni başladı ama 23-24 tane gol attı bu sezon. Wellington. Touch. Oyuncu değişikliği yapalım değil mi? Rodriguez gir abi. Enner Valencia şu ana kadar yoktu oyunda. Dördüncü gole gidelim. Diğerinde yorulan kişi alırız. Atiba'dan orta Necip. Quaison. Quaison. Necip. Tehlike yaratmayacak şekilde bir şut geldi Necip'ten. Gökhan. Verdi Mert Hakan. Mert Hakan verdi Caner. Şimdi Quaresma. Ortası direkt. Sosa verdi Samatta'ya doğru. Ortasını açtı. Şimdi Serdar. Oğuzhan. Atiba. Çok klas hareketler. Atiba yine bir çalım. İki kişiden sıyrıldı. Oğuzhan verdi. Aldı. Atiba karşı karşıya. Atiba. Kaleci. Altay. İkinci pozisyon korner. <clears throat> Mensah ortasını açtı. Şimdi korneri kullandı. Out. Atiba gerçekten şu ana kadar ayakta kalan tek oyuncusu galiba Beşiktaş'ın. Ama tek başına bile yetiyor ya. Gustavo verdi. Samatta. Samatta. Oraya atmak istememiştim ya. Serdar. Sosa. Gustavo. Quaresma. Quaresma. İki rakibinden de sıyrıldı, pasını verdi ama Mert Hakan ayağından aşırdı. Kubilay. Sosa. Sosa'dan uzun bir pas. Çok da güzel bir yere gitti top. Ama kaleci araya girdi. Caner'den şimdi riskli bir top. Oğuzhan verdi topu Atiba'ya. Atiba. Atiba. Verdi Wellington. Ortası. Serdar girdi araya. Şimdi bir pas. Quaresma'ya. Quaresma. Quaresma çok hızlı.
Verdi pasını. Rodriguez ve top ağlarda. Muhteşem bir top sürme, muhteşem bir şut. Quaresma sürdü, sürdü. Oyuna yeni giren, daha doğrusu çok oldu giren ama iki defa topla buluşan Rodriguez'e pasını aktardı. Rodriguez'den de çok düzgün bir vuruş ve top ağlarda durum 4-1. Hemen bir değişiklik daha yapalım. Pelkas'ı alalım abi, son 10 dakika kaldı ama. Evet, Pelkas oyuna giriyor. Galiba ikinci yarıda Pelkas'ta biraz düşüş var. O yüzden teknik direktör onu birazcık oyunu almaktan çekiniyor diyelim. Derken Pelkas şimdi kendini gösterdi hemen orada. Çok istekli başladı şu an maça. Quaresma harika kaptı, söktü topu oradan. Pelkas'tan kötü pas. Atınç. Vida. Quaison. Pelkas girdi araya ama Kubilay kaptı topu. Atiba'ya çok güzel pas. Atiba. Pelkas. Pelkas Samatta'yı gördü. Samatta Sosa. Quaresma. Pelkas. Pelkas. Quaresma. Quaresma. Quaresma ortası. Rodriguez'e doğru, top dışarıda. Çok güzel bir maç oldu gerçekten. 4-1'lik Fenerbahçe üstünlüğüyle sonuçlandı. Maçın oyuncusu Quaresma seçildi. Bugün gerçekten asistleriyle, şutlarıyla çok güzel oynadı. Fenerbahçe 49 puanla lider. 42 avarajla. Bakalım ne diyor oyuncular. Gustavo konuşmak istiyor. Güzel bir performans ve güzel. Tebrik ediyorum çocuklar sizleri. Tolga Ciğerci için teklif aldık. Abi direkt gönderelim. Ajax'ı 3 milyon. Kakala abi. Kakala kakala kakala. Hemen kakala. Çok güzel. Çok güzel abi. Şimdi elveda diyorsan sen. Ben şuradaki adamımı alırım. Sözleşmesini yenilerim 3 yılda. Hatta bakarız şuradan bir hedefler listesinde kimlerimiz var. Demba, Hulk, Higuain, Yunus Mallı, Giuliano diyor.
Victor Moses defol ya. Ramirez çok iyi oyuncu ya. Şu an alacağımız herhalde çok fazla kimse yok. Osmanlıspor maçına devam edeceğiz arkadaşlar. Bir sonraki maçta görüşmek üzere. Hoşçakalın.